Sana. I am gay, no. <laughs> Yes.
Çekme koyma istemiyorum.
Mesela şu lavukların içinde ne var?
Şu lavuklar iyice. Şimdi anlatabiliriz. Ne oldu, neler yaşanıyor? Fabrikaya geldik. Ha, ne hamburger?
Küçük bir tane hamburger var masada.
Hayır, güzel mi?
Ben demedim bak. Oğlum sular yok ya.
Ya <laughs> oğlum salak şöyle yapsana.
Hayır, burada olmuyor. Bak bunda şeyde.
<laughs> Sular, sular yok, vurmaya çalışıyor. Arkadaşlar çok kalabalık bir fabrikadayız. İlk defa geliyoruz. Çok büyük.
Ben sadece bizim takım zannettim bu arada.
Fazla büyük. Ben de çok sadece biz sandım da. İnanılmaz büyük ve videoyu çekeceğim. Ne oldu? Oha, turnuva videosu var. Oha, bu çocuk kim? Oo baba öldürüyor topu. Kim öldürüyor topu bu sefer? Oo bravo Çağan. Videoyu bozma.
Burak Bey buyurun. Lütfen lütfen. Enis Bey.
Yok abi, hayır. Okan Bey. Okan Bey.
Yani kare pas değil de çapraz keserse çapraz vurmaya alıştığı için.
Abi.
Ortayı bozmak istemedim ama.
Niye bozmak istemedi? Yenmeyecek mi?
Sembolik kesin zaten.
Hoş geldin abi. Değil mi sizin yer burası?
Evet, teşekkür ederiz.
Alkış. Oo, başkanım konuşuyorsa.
Bu vesileyle böyle bir organizasyonu iki bin yirmi birden beri mi yapıyoruz? iki bin yirmi birden hangi akla cüret girmişiz ilk sene anlamadım. <laughs> Yılın en centilmen takımı seçilmişti o takım. İşin esprisi ama tabii keyifli bir atmosfer. Sizlere teşekkür ediyoruz. Bizim bu ortamımızı farklı bir atmosferde bulundurduğunuz için, bize keyif, heyecan, neşe kattığınız için bütün arkadaşlarım adına sizlere teşekkür ediyorum. Bunlar vesile. Sizleri tanımış olduk, genç arkadaşlarımızı tanımış olduk. Biz de sizlerden farklı değiliz. Belli yerlerde çalışan arkadaşlarız ama zamanımızda hepimizin yaptığı... Ergin gel.
Oha.
Biz şurada şu anda, şu binanın içindeyiz. Şu mu? Aha.
Ha şu.
Bu birebir kapı. Ergin anlat. Anlat arkadaşlar.
Adlandırdığımız kapasitesi kırk yedi bin ton olan bir stokole homojen bir şekilde yayıyoruz. Daha sonrasında bunu tekrardan kazıyarak şuradaki gördüğünüz binaya taşıyoruz ve oradaki binaya hem, e, katkı malzemelerini taşıyoruz hem, hem de ham maddeden gelen malzemeleri taşıyoruz. Gördüğünüz bu malzemelerin belirli oranlarda, e, bant kantarlarımız var. Yani saatte kaç ton besleyeceğiz? Örnek veriyorum, farin değirmeni saatte üç yüz elli tonluk öğütme kapasitesine sahip. E, yüzdelik oranlarında ne kadar mix gidecek, ne kadar demir cevheri gidecek, ne kadar kalker gidecek diye kalite birlimin verdiği reçetelere binaen bizler de yazılımda hangi malzemenin kaç ton gideceğini set ederek, e, birleştirerek daha sonra şuradaki uzun verdiğimiz banttan karşıdaki karmaşık yapılı olarak uzun binanın yanında gösterilen farin değirmeni olarak adlandırılan, Fransızcası un olan
Baba, Kirazlık Tepe, Kriminal, Hamzam yazır. Soma. <laughs> Soma, Çimento. Saattir bekliyorum, bıktım lan siz. Geziyoruz. Ya madem bana niye söylüyorsun? Şimdi kahveyi aldım. Bu benim kahvem. Başka kimse yok. Elim yandı ya. Bakayım, o gizli video. Gruptan çok uzaklaştığım için kayboldum. Bu kadar. Bulmaya çalışıyorum. Bütün Manisa'yı gezerek. Burak abi burada. Okan abiler burada. O gizli çekim.
Falan yol sürüyor işte.
Birazdan ben de çalacağım. Bu niye burada?
Oo, madalya almaya gidiyoruz.
Yanıma gel.
Yanına mı geleyim?
Ha geliyor gel.
Lan. <laughs> Göster göster.
Bu niye ikincilik şey?
Bakayım.
Birinci kalmadığı için ikincilik madalya.
<laughs>
Abi hayır, yanlışlık var. Söyleyeni var, söyleyeni belki vardır.
Yakalıyor. Şampiyonda o top ikincilik şeyi. Gençlerden biraz.
Vlog. Ben birinci oldum, bana ikincilik kupası verdi ya.
Oğlum kupa nerede bizim?
Değil mi? Bize bana MotoGP öner. Ona göre.
Bu nasıl kupa? Kupaya çöktüm.
Oynamaktan ama çekilelim.
Ne oluyor? Ee, ne yapıyoruz?
İmza şuraya da imza.
Kanka ya. <laughs> Alo. Alo. Karşı takım. Rakip takım da foto. Sen yanıma gel. Şu kızların şu pozu var ya. Oluyor oluyor. Bir tane çocuk benimle fotoğraf çekilmek istedi. Rakiplerden herhalde. Bu da burnunu temizliyor.
Ben de çekmek istiyorum sen.
Kanka herkesten <laughs> utanıyorum, çekilmeyin. Kalk gidelim yaptım. Nuri Şahin'in yanından.
Sosyal üçüncü kupa.
Parayı beğenmedim.
Bölgesel dördüncü
Aldılar.
Böyle gelsin abi.
Ben imzaladım. <laughs>
Geliriz mutlaka. Biz Soma Çimento'ya bir uğrarız fabrikaya.
Görüşürüz abi.
Hadi gidelim dedim.
<laughs>
Vallahi uğramam.
Yo bayağı seni çekiyordum. Video çekiyordum hatta. Aa, son kez ciğerci kırk beşte yedik. Son kez yedik burada. Bazı yerleri videoya çekemedim.
Çoğu yeri çekemedim. Bu ne oğlum? Ama üç yola geldik. Turnuvamız da böylece bitti. Bakın. Şampiyonlukla bitiyor.
Ice cream, ice cream.
Bir şey de
Şampiyonuz.
her zamanki gibi. Genel turnuva hakkında yorumun. Ee, Soma, Somento. Motor mu alsam? Bu final parasıyla ne yapsam ya?